Metrekareye göre otopark bulundurma zorunluluğu getirildi. Bu yönetmelik zaten 2018'de çıkmıştı. Bu bir revize edildi, metrekareye göre getirildi. Bana göre de çok önemli bir konu. Çünkü bina yapılırken otopark çok düşünülmüyordu. Mutlaka düşünülmesi lazım. Sıkıntı oluyor çünkü. Hatta bazı ülkelerde Çin gibi, Japonya gibi siz araba alacakken önce otoparkı buluyorsunuz, sonra araba satıyorlar size. Yani oradaki kalabalığı düşündüğünüz zaman. 80 metrekareden küçük her 3 daire için en az bir otopark olacak. 80-120 metrekare arasında her iki daire için en az bir otopark, 120-180 metrekare arasındaki her daire için en az bir otopark ki ortalama böyle gidiyor bizdeki siteleri düşündüğünüz zaman, o zaman her daireye bir otopark yapılacak. 180 metrekare üzeri her daire için ise iki otopark mutlaka olacak. Eğer bunları yani inşaat fiziken yapamıyorsanız yan araziden ortak bir otoparkta kullanabileceksiniz.
Planlanması gerekiyor bunların hepsinin.
Evet, mutlaka. Bu tabii yönetmelik, uzun bir yönetmelik. Hemen şu metrekareleri vermek.